Saçlarım diyor dökülüyor, yemeğe düşüyor, yerler saçıyor. Doktora gittim yine aynı. Saçımı kestirebilir miyim? Kadın omuzlarından yukarı erkeğe benzeyecek şekilde saçını kestirmesi caiz değildir. Kadınlardan erkeklere, erkeklerden kadınlara benzemeye çalışanlara Allah lanet etti. Hadis-i şerif vardır. Onun için teşebbüh yani müşabet, kadının erkeğe, erkeğin kadına benzeyecek şekil, kılık, kıyafet, saç şekli, kaş şekli, bütün bunlar önemlidir. Şimdi bunun çözümü vardır. Kafana bir şey bağlarsın, sararsın, bir içinden bir şey takarsın. Yani saçın dökülmesi, saçı bütün kestirme, usturaya vurmak haramdır. Kadının saçını usturaya vurması, kadının kesinlikle haramdır, müsledir, uzvunu, elini kolunu kesmek gibidir. Başka biri kesse uzuv diyeti ödettirilir fıkıhta. O caiz değil, haramdır. Ama kesmek icap ediyorsa da dediğim gibi omuzlardan yukarı böyle erkeğe benzemeyecek kadar, bir kadın olduğunu fark ettirecek kadar kısaltabilir. Bu gibi saç dökülmesi mazereti olanlar için. Ama ameliyata girecek, beyin ameliyatı, o müstesna. Ameliyata girecek, o usturaya da vurulur. O caizdir. Zaruretler her zaman müstesnadır.